Evet, ben PCKOD ekibinden Murat arkadaşlar. Isparta'dan selamlar iletiyorum herkese. Geçen gün e, projemle alakalı yazı paylaşmıştım. Şimdi onun detaylarını paylaşacağım arkadaşlar. Evet, e, şu an ne yaptık? E, zaten grip kontrol, e, kum, kar, çamur modlarını kodluyorduk. Yokuş inişi de kodlayabiliyoruz. Ama yokuş inişi çalıştırabilmemiz için normalde e, şu drive modlu olan arabalarda şurada ekstra bir tane daha tuş oluyor. E, yokuş iniş olan tuş. O tuş olmadan tabii on off yapamıyorsunuz. Bunun için bu panelin komple değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve maliyeti oldukça yüksek çıkıyor. Yani şunu değiştirebilmemiz için hem tuş maliyeti hem bu e, kablo tesisatı hazır mı değil mi bakılması gerekiyor. Ona göre maliyetler artıyor. Şimdi biz onun için ne yaptık? Şuradaki tuşlarımızı geliştirdik. E, yokuş iniş yaptık arkadaşlar. Bakın şu. Bu şerit takibimiz aç kapı yapıyor. Bu da yokuş inişimizi aç kapı. Basılı tuttuğumda bakın. Açtım, yeşil yandı ve kadranda da zaten işaretim geldi. Şöyle netleştireyim. Evet. Şöyle gördüyseniz. Ee, netleştir. Evet. Bakın şimdi kapatıyorum. Kapattım. Evet, buradaki e, buraya bir tuş takımı e, alarak ben bunun üzerine e, reklamcı arkadaşımla yokuş iniş tuşu bastırdım. E, burada otonom tuşu vardı normalde. Bunu sildirip bastırdım. Yokuş iniş işareti yaptırdım. Şerit takibim zaten vardı. Buna bastık. Aktifim ne oldu? Şimdi e, sizlerde yokuş iniş tuşunuz, pardon, şerit takip tuşunuz burada varsa ben bu şerit takip tuşunu yokuş iniş tuşuna çevirebilirim kodlamayla. Şerit takibi de bakın burada. Dokunmatik ekrandan buradan da on off yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem tuştan hem buradan on off'tan. Buraya alırım. Burada on off yaparız şerit takibi ve buradaki şerit takibi de şu işareti de e, olan tuşun görevini de ben yokuş inişe kodlayabilirim. Sizler de illa e, ben dışında böyle şey görmek istiyorum derseniz, yokuş iniş tuşunun e, amblemi olsun derseniz, takılmak e, bu resme takılmıyorsanız direkt kullanabilirsiniz bizim kodlamamızdan sonra. Ya da tuşları ben e, vereceğim adreslerde e, tuşunuzu söküp gönderirsiniz. Onlar üzerine böyle basar. E, size gönderir, tekrar takarsınız ben kodladıktan sonra. E, şimdi benim kendi üç bin sekizimde de var mesela. Onda da göstereyim nasıl olduğunu. E, bu hem maliyetimizi düşürüyor arkadaşlar. Çünkü komple böyle paneli değiştirmek istemediğimiz için şöyle maliyetimizi düşürüyor. O yüzden e, daha kullanışlı ve daha efektif oluyor. Şimdi ben zaten şöyle bir yokuşumuz var. Burası dik. E, ben nasıl çalıştığını göstereceğim. Şimdi önce bir kendi arabama gideyim. Benimkinde nasıl onu göstereyim. Ondan sonra e, tekrar devam edelim. Şimdi kapatalım bunu.
Evet arkadaşlar, ben şimdi kendi arabama geldim. üç bin sekizime. Bakın demek istediğim şu. Ben bu tuşun üzerine e, daha yaptırmadım. Yaptırırım. Önemli. Benim için önemli değil. Bastığımda bakın yokuş inişi aktif ediyorum arkadaşlar. Tuşumu ona atadım. Gördüğünüz gibi. Ve üzerinde de bunda kırmızı yanıyor. Kapatıyorum. Descent kontrol devre dışı diyor zaten. Açıyorum. Yokuş inişim bakın solda aktif oluyor. Demek istediğim bu. Yani bu tuşla da kullanabilirsiniz. Ben görsele takılmak istemiyorum derseniz böyle de yapabilirsiniz. Ya da illa görsel benim için önemli derseniz söküp gönderirsiniz. Ee, ben yaptırırım burada. Size tekrar geri şey yaparım, gönderirim tuşunuzu. Demek istediğim bu şekilde. Yani maliyetimiz çok çok düşüyor bu sayede. Özellikle hani dry modlu arabalarda grip kontrolü açıyoruz ama yokuş inişi de açabiliriz arkadaşlar bu sayede. Siz daha az maliyetle daha çok işlevsellik kazandırabiliriz arkadaşlar. Şimdi e, tekrar iki bin sekize geçeceğim. Yokuş inişin nasıl çalıştığını zaten birçok arkadaş biliyor ama onu da göstereyim ben çalıştığını. Evet arkadaşlar, şimdi ben yokuş inişimi açıyorum. Bastım. Şu an açtım. Gördüğünüz gibi açtım. Arabayı el freninden indiriyorum. Arabayı boşa alıyorum. Şimdi hiç frene basmadan ben frene basmadan araba beni buraya, bu yokuşu boşta beş kilometre hızla indirecek. Zaten bunun amacı odur. Yokuş inişte araba kendini indirir. Zaten yokuşu algıladığında araba bakın böyle yanıp söner. Yani şu an şeye hazır diye. Şu an freni çektim arkadaşlar ayağımdan. Bakın ben hiç fren yapmıyorum. Zaten fren yaptığında E S P'den duyarsınız balatalardan. Bakın. Beni buradan kendisi indiriyor. Gördüğünüz gibi. Ben hiç fren yapmadım arkadaşlar. Ayağım şöyle. Hiç. Tamamen kendisi indirdi. Ee, yani kullanmak isterseniz burada özellikle tuşu olanlar direkt çevirebiliriz. Tuşu olmayanlarda da tuş alıp direkt takabiliriz. Tuşları da var. Ee, yani kendiniz almak isterseniz ya da ben alırım gönderirim, fark etmez. Nasıl istiyorsanız. Ee, bu şekilde yokuş iniş tuşumuzu da aktif etmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Daha az maliyetle. Çünkü şurayı değiştirmek istemiyoruz. Şurayı. Burayı değiştirmek istemiyoruz. Ee, yani maliyet artıyor arkadaşlar. Biz değiştiririz. İlla ki benim burada olsun diyenler arkadaşlar olduktan sonra ben siparişini veririm, değiştiririm ama daha az maliyetle aynı işlevi e, kullanmak varken. Hani bununla da alakalı ne demek istediğimi e, olursa ben videonun e, şey kısmına yukarı bir yere ya da sağa sola herhangi bir yere o tuşun nasıl bir şey olduğunu ben size atarım. Oraya koyarım videonun oraya. Oradan e, bakabilirsiniz. Evet, bu projemiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Eee Bununla alakalı başka sorularınız olursa yazarsınız zaten. Müsaitliğimiz olduğu sürece cevaplarız. Herhangi bir sıkıntımız olmaz. Ee, hayırlı olsun diyelim. Ee, yeni bir projemizi daha bitirdik. Daha projelerimiz geliyor. Ee, üzerlerinde çalışıyoruz vakit, vakit buldukça.
Geldikçe paylaşırız. Takipte kalmayı, YouTube'dan videolarımızı beğenmeyi, Instagram'dan videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar dilerim. Şeyi son kez hatırlatmak isteyeyim. Burada şerit takip tuşunuz varsa daha kolay. Maliyetiniz, tuş maliyetiniz kalmıyor arkadaşlar. Bakın buradaki şerit takibi ben buraya alırım. Şöyle. Bakın buradan kendim kapattım. Orada da kendisi kapandı. Ben ekrandan açıyorum. Bakın açtım. Kapattım. Yoksa buraya tuş alarak da aynı işlemi yaptırabilirim ve yokuş inişi o tuşa atarım arkadaşlar. Şöyle. Bu tuşlarımız var orijinal bir şekilde. Zaten bunlar da orijinal. Ben sadece üstlerine yeni amblem kazıttım. Ee, yaptırdım. Ee, o şekilde herhangi böyle göze batan bir şeyi yok. Gayet de güzel. Tuşlarımız zaten orijinal. Şöyle görünüşüne bakarsanız çok net de görünüyor. Herhangi bir sıkıntımız da yok. Bu şekilde bilgi vermek istedim arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler, kazasız belasız dilerim.